If this was chess, we be yelling checkmate. They'll never take me alive. I'm getting high with my 4-5. Cocked on these suckers, time to die. Even as a youngster, causing.
Arkadaşlar merhaba. Kanalım yeni videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle çekiliş videosunu açıklayacağız. Çekilişe birçok arkadaşımız katılmış. Hepinize çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Umarım çağrı hak eden birisine çıkar. Yani gerçekten oynayacak olan birisine çıkar. Fazla uzatmadan çekilişimize geçelim. Şimdi şu siteyi kullanacağım. İlk defa böyle bir şey yapıyorum bu arada. Bunun hakkında hiç bilgim yoktu normalde. Az önce bir baktım, kontrol ettim. Şimdi sizlerle beraber tekrar yapacağız. Linki buraya yapıştırdım. Yorumlar arasından tikini seçtim. Sonra buradan kurallar aşamasına geçelim. Bir kazanan bir de yedek kişi olsun istiyorum. Her kullanıcıyı bir kere saysın. İçerdiği kelimelerde katılıyorum olsun. İlerleyelim. Ücretsizden özelliğini seçtik. Şu an yorumları çekiyor. 31 tane yorum arasından. Çekilişi kaç yorum olmuş? Yazıyor mu? Göstermiyor pekala. Katılımcıları gör diyeyim. Aynen. Bir kontrol sağlayalım yine de ne olur ne olmaz diyerek. 3, 4, 5, 12. Burada 12 kişi var mı? Aynen tam 12 kişi var. Güzel. Katılan herkesi saymış. <laughs> Benimkini de saymış bu arada. Nedense anlamadım. Neyse. Kapatalım. Çekilişe başlattım. Bakalım hayırlısı. Ekrem Uzun. Yedek kazanan kim? Yedek kazanan da bu arkadaşımız. Şu kazanan arkadaş hayırlı olsun diyorum. 2 gün içerisinde bana ulaşması gerekiyor. Eğer 2 gün içerisinde bana ulaşmazsan kankam, maalesef ki çekilişi yedek kazanan kişiye vereceğim çarı. Bana ulaşmak için isterseniz Facebook adresinden, Facebook'tan direkt olarak bana ulaşabilirsiniz. Şu şekilde. Linkimi zaten aşağı açıklama kısmına bırakırım. Ya da Discord üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Hemen onu size göstereyim. Discord'um da bu şekilde. .mmk. İsterseniz Facebook'tan, isterseniz Discord'dan bana ulaşım sağlayabilirsiniz. Hepinize iyi günler diliyorum. Görüşmek üzere.